Merhaba arkadaşlar ve Blinkler, nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben iyiyim. Bugün sizlerle birlikte Jennie hakkında konuşacağız. Hadi konumuza geçelim. Biliyorsunuz ki Jennie'nin hesabı çalındı. Fakat çalınan hesabı ikinci hesabıydı ve Jennie hesabını kurtardıktan sonra hesabından şöyle konuştu: Bu hesabı geri alabilmem iki ayımı aldı, lütfen kişisel alanımı rahat bırakın, dedi. Bence haklı, hiç kimsenin özeline girmemek lazım. Şimdi o mesajı size göstereceğim. Arkadaşlar mesajı Türkçe'ye kendinizde çevirebilirsiniz. Evet arkadaşlar ve Blinkler, videomuz bu kadardı. Abone olabilir, like atabilir, yorum yapabilir ve abone ol tuşunun yanındaki zil butonuna basabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere, seviliyorsunuz, bay bay.